Evet. Merhaba herkese. Böyle kısa bir turlamak amacıyla böyle bir 5, en fazla 5-6 dakikalık bir video olacak. Hay. Mudanya'ya bağlı bir Eşkel köyündeyim. Burası benim yazdığım. Böyle sizleri bir gezdirmek istedim. Burada köpekler. Maalesef bakımsız sokak hayvanları. Saat şu an 7 civarı. Ve rüzgar biraz fazla. Şöyle. Güneş çok var. Burada köpüşler yatıyor. Ay. Şöyle boru koymuşlar buraya. Hızlı geçmesinler diye. Zaten buradan hızlı geçilemez. İsteseniz bile hani arabasına ya da motoruna zarar vermek isteyen insan falan varsa hızlı geçemezsiniz buradan. Asla. Ay. Her yer zaten çukur. Biraz bakımsız kalmış da. Şöyle bir gezelim. Öküz bunlar işte böyle. İçimdekini tutmayacağım. Hayvan herif, çıksana önümden. Tutamayacağım içimdekini, ne yapayım? Tutmak da istemiyorum zaten içimdekini. Bazen buradan çok hızlı dönenler oluyor. O yüzden arada bir korna diyorum ya, korna çalın işte. Sahil mi turlasak? Hadi bir sahili turlayalım ya. Şuradan dönelim mesela. Ah, biraz güneş. Vizörü de kapatsam mı? Kapatayım ya. Tamam. Şuradan ağırdan ağırdan bir geçelim. Bakalım kumları evet temizlemişler. Yollarda kum oluyor da. Ay ay. Bakalım şöyle bir turlayalım. Evet. Eşkel'in en sevdiğim özelliği.
Yani çok dolu olmuyor. Bunu çok seviyorum. Ve şu iğrençliğe bakın ya. Bunu hiç sevmiyorum. Ya Allah belanızı vermesin ya. Ya da versin ya. Bu çöpler ne ya? Kaç gündür yokum ha. İnsanlar var yine. Yine çok insan. Şu an gözükmüyor ama öyle vakitlere gözükebilir. O yüzden baksanıza şu her yer pet şişe, her yer biberon var. Pet şişe var. Kasisi de unuttum. Götüm acıdı. İnsanlar bak ne güzel. Çocuk, köpek, hayvan sevgisi bak. Yavaş. Aman aman. Ah be abiciğim. Elinden mi düşürdün onu? Neyse. Anneleri babaları yani <laughs> yapmaları gerekiyor bu tür uyarıları. Evet, bu karavan da yandı. Bir gece saat 2'de durup dururken yandı, evet. Size bir küçük bir eşkel turu yapalım. Yazlığım. Benim yazdığım eşkel. Evet, burnum kaşındı. Evet, her motorcunun sıklıkla trafikte rastladığı bir şey. Burnum kaşındı. Oh, mis gibi çadırımı da kurmuşlar. Biraz şey olmuş ya. Yolun dibine kurmuşlar. Yani araba falan sıkıntı yaratmazsa iyi fikir tabi. Evet. Arada bakıyorum kayıt alıyor mu diye, bazen almıyor da. Ah, bak buradaki kumlar gitmiş, çok sevindim. Burada kumlar vardı. Bak abla mesela çekirdek yiyor. Yere atıyor mesela. Neyse. Ya biz zaten insanlarımız zaten kirletiyor her yeri. Deniz de çok güzelmiş ha. Artık şuradan düzgün geçelim. Kasis var da. Ah, kum da kalkıyor. Öyle işte, eşkel kumuyla çok güzel. Deniziyle çok güzel diyemem. Denizi arada pisleniyor. O buraya ne olmuş? Burayı da temizlemişler. Bak bunu fark etmedim giderken.
Evet. Bizim genellikle takıldığımız şöyle bir boru var orada. Orada takılıyoruz. Amca da bize bakıyor. Baksın, bakarlar yani. Aa, kamera falan filan. Küçük bir eşkel turu attırayım dedim. Böyle konuşarak. Sakin olun, evet sakin olun, ben geldim. Evet, sakin ol çocuk. Sakin ol çocuk, aynen. Bak güneşin tadını daha çıkarmayanlar, çıkaramayanlar var. Ya da doymayanlar var. Ne güzel. Bak burada ev yapmışlar bildiğin sahile. Ah, biraz boş bugün sahil. Ya da akşamüstü boş. Akşam olduğu zaman fazla insan çıkabilir. Bir de bir iskele yapalım bir. Bakalım. İskelede neler var neler yok. Bak mesela burada da şuradan gitmezseniz şeyi falan dağıtırsınız yani bayağı. Nasıl diyeyim? Süspansiyonlar falan. Ama olabildiğince yavaş gitmeye çalışıyorum zaten buralarda. Yavaş gidilmelik yerler çünkü buralar. Zaten araba girmesi falan normalde yasak. Evet, ben geçeyim. Teşekkürler. Ay. Benim motorumda ikinci vites can ya. İkinci vites her şeyi kurtarıyor. Fren yaptığında da ikinci vites kurtarıyor. Nasıl diyeyim? Böyle düz düz yolda, böyle boş yolda yavaş gideceksen de kurtarıyor. Burası benim şey alanım. Gidon kitleme alanım. Evet, burada dayılar içiyor falan. Klasik iskele mantığı. Bir deneyelim hatta. Bir sola doğru kilitleyeyim bakayım da gidonu. Kitleyemedim şu an. Şu an. Sağla daha iyi yapıyorum. Solda yapamıyorum. Biraz yavaşlamam lazım. Karşıya da... Evet, sağ yapacağım, sağ. Sağ bayağıdır yapmıyorum. Evet, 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 evet.
Evet. Gidon kitlemenin özelliği bu zaten. Bak sahada daha yapıyorum mesela. Burada kendimi 3 saniye de olsa geliştirmeye çalışıyorum. Herkesin yapmasını isteyeceğim ya da istesem ne olur ki? <laughs> Yani herkesin yapmasını önerebileceğim bir yer yani. Burası da aile çay bahçeleri var. Burası da kordon. Böyle geziyor insanlar. Park var. Çardak var iki tane. Yavaş. Evet. Yolculuğumuzun sonuna geliyoruz. Yani benim takıldığım mekana doğru. Aile çay bahçesine. Geldik hatta. Hatta şöyle bir ileri de gidelim ya. İleri de görün. Buradan başka bir şey yok zaten. Ya köyler var. Köyler var yani, başka bir şey yok. Evet. Şimdi gidebiliriz. Güneş çok kötü vurdu kafama. Bak ikinci vites can. İkinci vites her yere gidebilirsin. Evet, selam verdiğimi sandım ama verdim galiba. Bilmiyorum böyle. Ben mimik yaptım da olsun, selam olur. O da selam olsun. Tanıyorum zaten. Evet, geldik. Geldik. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.